Herkese merhaba. Bu incelememizde e, özel bir kaynağa odaklanıyoruz. Özel Salihli Açı Eğitim Kurumlarından Sosyal Bilgiler Öğretmeni Naciye Kilit'in hazırladığı sekizinci sınıf İnkılap Tarih Ders Notları. Amacımız ne? Bu notlar ışığında Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk ve ilk öğrenim yıllarına şöyle bir bakmak, hani temeller nasıl atılmış onu anlamak.
Evet evet, bu notlar güzel bir özet sunuyor aslında. Atatürk'ün Selanik'te başlayan, sonra işte Harp Akademisi'ne kadar giden eğitim yolculuğu, e, tabii sadece okullar değil, onu etkileyen ortam, kişiler, lider olarak tanıdığımız Atatürk'ün hani o ilk şekillendiği döneme bakacağız bu notlarla.
Tam da bunu yapacağız. Hadi o zaman Mustafa Kemal'in okul sıralarındaki o ilk yıllarına, onu biçimlendiren deneyimlere biraz daha yakından bakalım.
Bakalım.
Notlara göre her şey bin sekiz yüz seksen bir Selanik, babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım, ailesi Rumeli'ye yerleşmiş Türkmenlerden değil mi?
Evet, notlarda o bilgi var. İlkokul durağı da hani annesinin isteğiyle daha geleneksel eğitim veren mahalle mektebi oluyor.
Ama çok kısa sürüyor sanırım orada.
Aynen. Hemen ardından babasının tercihi devreye giriyor ve daha modern bir okul olan Şemsi Efendi Okulu'na geçiyor. Bu aslında notların da vurguladığı gibi o dönemdeki eğitimdeki ikiliği, hatta karmaşayı çok iyi gösteriyor. Yani bir tarafta mektep, medrese geleneği.
Diğer tarafta da Batı tarzı okullar, askeri okullar, azınlıkların kendi okulları, yabancı okullar.
Kesinlikle. Yani ülkede bir eğitim birliği yok o sırada. Bu notlar da bunu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi var, yani ortaokul diyelim. Ama notlarda diyor ki onun gönlü askerlikteymiş.
Evet, evet. Hatta gizlice askeri okul sınavlarına giriyor ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçiyor. Bu önemli bir karar onun için.
Kemal adını alması da bu dönemde oluyor değil mi?
Ma Aynen öyle.
Matematik öğretmeninden.
Notlarda da geçiyor bu. Zekası, yetenekleri öğretmenlerin dikkatini çekiyor anlaşılan. Sonraki durak Manastır Askeri İdadisi, yani lise. Burası onun fikir hayatı için çok çok önemli bir yer. Notlar bunu özellikle belirtiyor.
Kesinlikle. Mesela arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyata, hitabete ilgi duymaya başlıyor.
Evet, bir yandan da Fransızca öğreniyor ki bu ileride çok işine yarayacak.
Tarih öğretmeni var, Kolağası Tevfik Bey. Ondan etkilenerek tarih bilinci kazanıyor. Bu da notlarda vurgulanmış.
Hı hı. O dönem okuduğu isimler de ilginç. Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul gibi Türkçü, milliyetçi isimler ama aynı zamanda Rousseau, Montesquieu gibi Fransız düşünürleri de okuyor. Yani hem milli hem evrensel kaynaklardan besleniyor.
Bu sentez önemli tabii.
Çok önemli.
Liseden sonra Rota İstanbul, önce Harp Okulu, teğmen olarak bitiriyor bin dokuz yüz ikide.
Sonra da Harp Akademisi, bin dokuz yüz beşte Kurmay Yüzbaşı. Artık tam bir subay.
Evet, ama notlarda şu da var, akademi yıllarında sadece derslerle değil, ülke sorunlarıyla da yakından ilgilenmeye başlıyor. Yani yavaş yavaş siyasi bir bilinç de oluşuyor.
Peki, şimdi notlara baktığımızda sadece okullar mı etkili olmuş? Başka neler sayılıyor fikir dünyasını etkileyen faktörler olarak?
Elbette sadece okullar değil, notlar birkaç önemli noktayı daha sıralıyor. Mesela doğduğu şehir Selanik.
Evet, oranın yapısı.
Çok uluslu, çok kültürlü bir liman kenti. Bu ona ister istemez bir hoşgörü, farklılıklara açıklık, belki demokrasi fikrine bir aşinalık kazandırmış olabilir.
Öğretmenleri ve arkadaşları demiştik zaten, Ömer Naci, Tevfik Bey gibi isimler.
Tabii onlar çok net. Sonra Fransız İhtilali'nin getirdiği fikirler, eşitlik, özgürlük, milliyetçilik, bunlar o dönemin aydınlarını çok etkiliyor.
Osmanlı'nın içinde bulunduğu zor durumda var tabii.
Olmaz mı? İmparatorluk zor günler geçiriyor. Bu durum ister istemez genç subay adaylarını çözüm arayışına itiyor. Notlar buna da değiniyor.
Bir de bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı var. Notlarda ilginç bir detay olarak geçiyor.
Evet, yani savaş meydanında kazanıp masada kaybetmek. Bu deneyim ona diplomasinin, siyasetin ne kadar önemli olduğunu göstermiş olabilir.
Avrupa devletlerinin sürekli iç işlerine karışması meselesi de var.
O da tam bağımsızlık fikrini güçlendiriyor tabii. Hani kendi kaderimizi kendimiz tayin etmeliyiz düşüncesi. Ve tabii okuduğu yerli, yabancı tüm o yazarlar.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani Naciye Kilit'in bu ders notlarından anladığımız kadarıyla Atatürk'ün gençlik yılları dediğimiz dönem aslında birçok farklı etkinin bir araya geldiği bir pota gibi. Farklı eğitimler, yaşadığı şehrin kozmopolit yapısı, tanıştığı insanlar, dönemin siyasi olayları, okuduğu kitaplar, bunların hepsi onu adım adım şekillendirmiş.
Kesinlikle öyle. Özellikle o dönemin hani eğitimdeki o çeşitliliği diyelim, belki biraz dağınık yapısı, siyasi atmosfer, kişisel etkileşimler, bunların hepsi notların da işaret ettiği gibi onun olaylara daha geniş bir perspektiften bakmasını sağlamış. Liderlik vasıflarının gelişmesinde önemli rol oynamış. Bu temelleri bilmek, Atatürk'ün sonraki adımlarını, kararlarını anlamak için gerçekten çok faydalı.
Peki, e, sana bir soru o zaman. Bu notlarda özetlenen ilk dönem deneyimlerine bakınca, hani o farklı okullar, Selanik, Manastır, okunan onca kitap, yaşanan olaylar, sence Atatürk'ün hangi yönünü, hangi liderlik özelliğini ya da belki sonraki hangi büyük kararına en çok etkilemiş olabilir? Belki de üzerinde biraz daha kafa yormak istersin. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşalım.